Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Sizler de Kızılcık Şerbeti dizisini severek takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmemeli diyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bakalım yeni haftada neler yaşanacak? Fatih adeta Doğa kıskançlığını gün geçtikçe arttıracak ve Doğa tabii ki de bu durum karşısında rahatsız olacak. Özellikle Giray'da bakalım Fatih'i daha neler bekliyor olacak arkadaşlar. Fatih ve Pembe'nin süründüğü günleri daha çok göreceğiz diyebiliriz. Detaylar geldikçe de Kızılcık Şerbeti ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve muhteşem bir hafta bizleri bekliyor olacak. Özellikle Fatih'i zorlu bir süreç beklediğini diğer videolarımda da bahsetmiştim. Fatih şimdi ise arkadaşlar karısının amcasıyla yattığı haberini öğrendiğinde adeta çılgına dönecek ve Görkem ve Fatih boşanma sürecine girecekler. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.